Tebrik ederim. Dakik insanlara bayılırım. Özellikle sizin gibi hoş bayanlara.
Seni dinliyorum. Niye çağırdın beni?
Beril'le konuşmuşsun. Dağhan'ın babasının cinayetiyle ilgili benden şüpheleniyormuşsun.
Ben değil. Savcılık şüpheleniyor. Dağhan'la husumetiniz ayyuka çıktığına göre.
Bu cinayetin bana bulaşmasını istemiyorum.
Eğer bir şey yapmadıysan korkacak bir şeyin de yok demektir.
Beril şikayetimi geri almamın daha doğru olacağını söylüyor.
Ya. Akıllı kadınmış.
Siz kadınlar çok tehlikelisiniz. Ben şikayetimi geri alacağım. Dağhan da gelip beni öldürecek, öyle değil mi?
Öyle bir şey olmayacak. Yanına bile yaklaşamazsın. Savcılık koruma koyacak bir kere. Ne şirkete ne de evine yaklaşabilir. Bak. Şikayetinde eğer bu kadar ısrarcı olursan işte o zaman hedef haline gelirsin. Ha bırak. Bırak, madem korkacak bir şey yok, bırak Dağhan serbest kalsın. Hem bu savcılık için de çok önemli bir detay. Dağhan için de.
Sinmedi içime.
Güzel. O zaman Halil Soysur cinayetinde senin de bir parmağının olduğunu anlamış olduk.
Son bir şey. Aynı gemideyiz.
Ben o gemiyi şimdi yakmaya gidiyorum.
Tabii mümkün. Pozitif enerjini al. Evrene gönder. <laughs> Gönder gönder yansın. <laughs>
Hayatımda senin kadar iğrenç bir insan görmedim.
Aa, daha hiçbir şey görmedin ki. Bak, tanıdıkça göreceksin, gördükçe seveceksin. <laughs> Şimdi, Dağhan'ın bana ulaşması demek, sana ulaşması demek. Sana ulaşması demek, senin gerçekte kim olduğunu anlaması demek. Senin gerçekte kim olduğunu anlaması demek, abini çözmesi demek.
Umurumda bile değil.
Aa, umrunda, umrunda. Çünkü Dağhan bütün bunları öğrenirse kendi gider.
Ölür yani. Ama hemen öldürmem onu. Önce her şeyi tek tek anlatırım. En başta da senin kim olduğundan başlarım mesela. Öğrenir, öğrenir. Sonra infaz ederim. Çünkü bilmek acı verir. Bakma öyle, ben söylemedim bu lafı. Yani bir düşünür söylemiş. Nasıl bir durum için söylediğini bilmiyorum ama bizim durumumuza tam uydu bence. Emin misin oturmak istemediğine? Tamam peki. O zaman bütün bu bilgilerin ışığında şimdi profesyonel bir yardımına ihtiyacım var. Şikayetimi geri alayım mı? Almayayım mı? Ne yapayım? Alayım mı? Almayayım.